Merhabalar, ben Yusuf. Suruç Aligöl'den yetkililere seslenmek istiyorum. Arabama, bu aracıma geçen ayın 20'sinde ve bir önceki ayın 20'sinde iki kere trafik cezası geldi. Yani trafik cezası dediğimde park cezası, detaylara girdiğimde onu da tesadüfen buldum. E-Devlet'te muayene randevusu alırken cezamın olduğunu gördüm. Ceza da her iki ayın da 20'sinde gelmiş ve öğlen saatinde gelmiş. Yani sanki bilerek otomatiğe bağlayıp her ay bize otomatikman ceza gönderiyorlar. Ve o gün de arabam çalıştığım iş yerinin otoparkında duruyordu. Ondan önceki ay da arabam çalıştığım iş yerinin otoparkında duruyordu. Ve iki kere ceza geldi. Cezayı itiraz ettim, dilekçe yazdım, gönderdim. İtirazdan da bir şey çıkmadı. Ondan sonra araştırdım, sordum, soruşturdum. Benim gibi yüzlerce mağdur olduğunu gördüm. Herkese gereksiz yere ceza gelmiş. Ne bir tespit var, ne bir kanıt var, ne bir resim var. Sürekli otomatiğe bağlayıp bize ceza gönderiyorlar. Hatta şu anda konuştuğum Suruç muhabiri Mehmet Bey dahil olmak üzere ona da ceza gelmiş. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen böyle yapmayın. Elinizi vicdanınıza koyun. Adaletli olun. Teşekkürler.